Haydi oğlum.
Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Aç. Aç. Hani oğlum? Hani? Hani oğlum? Hani oğlum? Hani oğlum? Hani? Hani? Hani?
Şşt. Şşt. Gel Arap, Arap gel. Gel oğlum, gel. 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 Arkadaşlar, yeni av sezonundan herkese merhabalar. 2020-2021 yılı tavşan ve keklik avı sezonu 3 Ekim itibariyle açılmış bulunuyor. Bugün 4 Ekim, pazar yani. Biz de köpeklerimizi, yavru köpeklerimizi alarak ava çıktık. Bu sene iki tane yetişkin köpeğimizin yanında iki tane de yavru köpeğimiz var. Gel oğlum, gel bakayım, gel, gel, gel bakayım, gel. Gel, aferin, gel, aferin oğlum. 2 sene önce oldu sanırım edindiğimiz Alex, büyük eneğimiz, enik diyelim yine, henüz daha 2 yaşında. Usta köpeğimiz Arap. Bu Alex'in yavrusu Lucy. Gel Lucy, gel. Gel bakayım. Aferin. Alex'in yavrusu Lucy. Bak, kıskanma, kıskanma. Bu da Arap ve usta köpeğimiz Arap. Gel. Cuki. Göstereyim size. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Bu da <laughs> Arap köpeğimizin, büyük köpeğimizin, 4 yaşında olan köpeğimizin yavrusu Cuki. İsmini Cuki koydum. Eski köpeklerimizin ismidir. Köpeklerimiz çalıştı. Biraz kovgun da oldu. Ama açıkçası pek tatmin edici bir kovgun değil. Tavşan avı için uygun olacak havalar henüz yok. Bunun için yağmurları beklemek durumundayız. Yağmurun da akabinde hemen olmuyor. Birkaç gün geçmesi gerekiyor. Zaten bilenler bilir. Yani gezdik, dolaştık, av kaçırdık. Köpeklerimiz bir metre kovdular. Sıkıştıramadık, elde edemedik ama bunun bir önemi yok. Çünkü benim için artık önemli olan, benim için köpeklerimin eğitimi. Bu yıl ona ağırlık vereceğim. Zaten bu şekilde böyle efendime söyleyeyim, şöyle göstereyim size. Sürekli oynaşıyorlar. Sürekli hareket ediyorlar. Bu şekilde tavşan vurmak gerçekten tavşan vurmak gerçekten bir ayda zor.
Köpekler sürekli hareket ettiği zaman tavşan vurmak güçleşir. Üzerinize gelen av sizi görür. Çark eder döner, atamazsınız. Bu sene bunları yaşayacağız. Bu sene belki daha az av vuracağız. Belki daha az av videosu sizler için size. Tüm avcı dostların, sevdiğimiz dostların av sezonunu tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız bol avcılıklar diliyorum. Herkese rast gelsin. Herkese selamünaleyküm. Hayırlı günler.